Merhaba dostlarım, umarım iyisinizdir. Bugün size sırtta örnek antrenman videosu çektim. İki tane randımanı sağlam çekiş hareketimiz, bir tane de pazu hareketimiz var. Ve kendimin oluşturduğu, bizzat yine kendimin uyguladığı bu programla birlikte zor gelişen sırt kasları ve koldaki bükmede hareketi yaparkenki şekilsel bozukluktan dolayı az gelişen veya gelişemeyen biceps kaslarını çok iyi bir şekilde geliştiğini gözlemlediğimden dolayı bu programı sizinle paylaşmak istedim. Antrenmanımızdaki mantalite geniş tutuş barfix'in birinci setinden sonra direkt ikinci sete geçmemek, onun yerine çift kol aşağı çekişle birlikte ön kol üzerine binen yükü hafifletmek ve latla birlikte alt ve orta trapezin gelişimine eş zamanlı sağlamak. Barfix'in birinci setinde on iki tekrar bittikten sonra çift kol aşağı çekişte kalçanızı hafif arkaya doğru çıkartın ve benim videoda gösterdiğim şekilde göğüs kaslarınız ve kürek kemikleriniz birbirine yaklaşacak şekilde çekişinizi yapmaya özen gösterin. Sırtın alt tarafındaki kasılmayı hissedemeyen arkadaşlar kollarını doğrusal bir şekilde yaparak, yani dirsekten kırmayarak bu hareketi yaparlarsa daha iyi verim alacaklardır. Üçüncü hareketimiz yukarıda tek kolla pazu bükme. Üçüncü hareketin birinci setini yirmi beş çarpı iki, yani sağ kol yirmi beş, sol kolda yirmi beş tekrar olacak şekilde uyguluyoruz. Aynı zamanda pazu bükmeyi yaparken bacaklarımızı omuz genişliğinde açarak, üst kolumuzu yere paralel hale getirerek ve omurgamızı dik tutarak bisepsteki kasılmayı hissetmemiz gerekiyor. Pazuda pump'ı yakalayamayan arkadaşlar kırmızı çizgide gösterdiğim açıda hareketi yapmaya dikkat etsinler. Hareket olarak tekrar barfix'e dönüyoruz. Barfix'in ikinci setinde tekrar sayımız iki azalarak on tekrara düşmüş oluyor. Bu videodan sonra gerek barfix'e yeni başlayacak, gerekse barfiks çekip barfiks sayısını arttırmak isteyen arkadaşlar için önemli tüyolar vereceğim. İşte özellikle barı tutuş şekilleri, vücudunuzun nasıl konumlanması gerektiği, nasıl güçlenebileceğiniz konusunda size bildiklerimi aktaracağım arkadaşlar. Çift kol aşağı çekişte de birinci sete göre tekrar sayımızı iki azaltıyoruz. Set arası dinlenme konusuna gelince ise örneğin barfix'te çok yoruldunuz. bir dakika dinlenme süresini baz alırsak hemen bu harekete bir dakika sonra başlayın. Dinlenme hakkınızı iki dakika olarak bir sonraki harekete geçerken, yani tek kolla baş üzeri pazu bükmede kullanın ve bu şekilde dinlenmenizi gerçekleştirip ve sırtı konsantre bir şekilde çalıştırarak maksimum verimi, maksimum kasılmayı ve pump'ı gerçekleştirmeyi ve bu şekilde çalışmayı asla ve asla unutmayın. Üçüncü hareketin ikinci setinde yine her zaman olduğu gibi tekrarı ilkine göre iki azaltıyoruz. Tam da bu noktada eğer bundan önceki iki hareket bizi çok fazla yorduysa vereceğimiz iki dakikalık bir ara dinlenme hem bizim kaslarımızın daha çabuk toparlanmasını sağlayacak hem de hareketin negatifinden çekişe geçerkenki o doğru formu daha net bir şekilde ortaya koymamızı ve bisepsimizin daha rahat büyümesini sağlayacaktır. Şimdi buraları tekrar ettiği için arkadaşlar ben hızlı hızlı geçtim. Hemen hemen hepiniz mantığı anlamışsınızdır. Bizim üç tane hareketimiz var ama bu hareketlere arka arkaya girmeyip dört set boyunca bu hareketleri yapıyoruz.
Ve her set bir önceki setten iki tekrar azaltarak bu hareketleri yapıyoruz. Aynı şekilde böyle antrenmanımıza devam edip antrenmanımızı güzel bir şekilde bitiriyoruz. Arkadaşlar, son olarak söylemek istediklerim, kanalımıza abone olalım. Şu an için bu önemli. Gönderileri beğenelim. Onun dışında sormak istedikleriniz, merak ettikleriniz veya eksik olduğunuz kısımlar olabilir veya görüşlerinizi belirtmek isterseniz bunları muhakkak yazın. İnteraktif iletişimin olduğu, birbirimizle böyle etkileşimde olduğumuz, sürekli diyalog halinde olduğumuz güzel bir ortam kuralım. Görüş, yorum ve önerilerinizi her zaman bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Kolay gelsin.